Evet arkadaşlar, bugün sizinle gördüğünüz gibi Red Ball dört birinci bölüm. Ama ben burada dörde kadar gittim arkadaşlar, kusura bakmayın. Buradan üç bölüm oynayalım arkadaşlar hemen. Girelim bu bölüme. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dakika, yanlış yaptık. O şey, hani şey vardı ya. Çöp adam savaşları. Arkadaşlar ben onu kaldırdım ya, kusura bakmayın. Alamıyoruz şunu ha. Hoppa, onu da oradan aldık. İtikle itikle itikle. Dur dur dur. Heh. Arkadaşlar ben onu kaldırdım ya. Seriye devam edemeyeceğiz. O birinci bölümü acayip izlenmiş. Nedense. Allah. Patlat şunu ha. Ya arkadaşlar şöyle gıdım gıdım gideceğiz. Oh, düştük arkadaşlar. Anam. Lan. Hoppa. Acayip kötü oynuyorum. Şaka şaka. Bunu da indirelim ha. Spawn yerimiz şimdi burası. Ne yapacağız? Şu alttaki bir yıldızı alalım. Ha. Hiçbir şey anlamadım ama. Hadi ilerleyek bakayım. Hoppa, sen ne düş orada? Ha. Şimdi onu getireceğiz. Çok da ağır değilmiş. Sonra bunun üstüne çıkacağız değil mi? Hoppa. Arkadaşlar birinci bölümü bitirdik, hemen ikinci bölüm. Allah, zıplamamız gerekiyormuş. Tamamdır. Oradan üstüne çık. Oradan da oraya. Dur dur dur. Bir dakika. Ben şimdi ne yapacağım anlamadım. Hoppa. Hoppa. Arkadaşlar geçtim. Anam. Bekle, onu bekleyeceğiz. Bekleyelim. Bekleyelim. Geliyor Spiderman. Tamam hadi gidelim. Gidelim lan, niye buraya da kar geldi? Hoppa, şuradaki yıldızı aldık. Ve hoppa. Arkadaşlar hemen gidelim. Ve bu ikinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölüm. Bu ne lan? Korumalı. Arkadaşlar bir dakika. Bu hemen koşuyor. Anam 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 anam. Şunu bir yok etsek. Hoppa. Hoppa. Tamam. Şimdi rahatız. Gerilelim. Hop. Yok arkadaşlar, alamıyoruz buradaki yıldızı nedense. Şöyle yapsak. Bir dakika ben öyle yapacağım. Aha, ben yaptım mı ne oluyor? Ana! Olmuyormuş. Aha, aldım aldım. Şunu yok edelim. Tamam. Hoppa. Arkadaşlar devam edelim. Hoppa. Devam devam devam.
Hoppa. Bunu tıkladık derken anam yanlış yaptık arkadaşlar. Yanlış yaptık. Bilerek attım kendime. Bak şimdi dur orada. Orada dur. Heh, heh. Öyle. Hayır düşme aşağı. Arkadaşlar bayağı uğraşmamız lazım. İzin verdi oynayayım. Şimdi hayır. Oha. Arkadaşlar olmuyor. Neyse arkadaşlar ya. Olmuyor. Red ball. Olmuyor. Arkadaşlar burada internetsiz oyunlar var. Red Ball'un videosu böyleydi arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buradakilerden hangisi gelsin yazmayı unutmayın. Burada da internetli şeyler var. Görüşürüz ve bay bay.